Yaklaşık beş ay öncesinde Stanley'nin sayfasından yeni kapak için form doldurmuştuk. Kapağımız beş aylık bir bekleyişin sonunda elimize P T T kargoyla ulaştı. En çok merak ettiğim konulardan birisi termosun gene bu tutma halkasının olup olmayacağıydı. Şu an kutunun içerisindeki kapağı ben de merak ediyorum. Hadi gelin hep birlikte açalım. Arkadaşlar benden iki kutu çıktı. İlginç ama ikisi de farklı boyutta. Sanırım ürünün benim ürünümün altındaki kod numarası silindiği için küçük ya da büyük olduğunu anlamadılar. Her ikisini birden gönderdiler diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi termosumuz Adventure Switchback modelinde olduğu gibi yüksek değil, daha küçülmüş bir model oldu ve şu an piyasada satılan Aerolight modelleriyle neredeyse tıpatıp aynı bir model haline geldi. Şimdi bunu bu haliyle sevenler olabilir ama ben açıkçası pek sevmedim. Çünkü ben bu kapağı özellikle tutma halkasının olmasından dolayı tercih etmiştim ve Adventure Switchback modelinde şu tetiğin istediğimiz gibi ayarlanabilir olması benim hoşuma gidiyordu. Örneğin arabada içerken bunu az bir şey bastığımda sıcak çay ya da kahvenin az bir şey gelmesini sağlıyordum. Ama bu yeni kapaklarda bunu açtığınız gibi direkt aynı miktarda içerisinden sıvı gelecek. Yani arabada içmesi belki zor olabilir aşırı sıcak nesnelerde diye düşünüyorum. Bunu kullandıkça elbette göreceğiz. Dediğim gibi Adventure Switchback'in kapağında ben özellikle tetik mekanizmasını çok sevmiştim. Çünkü ayarlanabiliyor olmasıydı. Ayrıca tozdan koruyan kapağı da mevcuttu. Bunu da ayrıca sevmiştim ve tutma halkasının olması da beni bu modele iten en önemli etkenlerden birisiydi. Şimdi tamamen Aerolight modelleriyle tıpatıp aynı olan bir termosa döndü. Şimdi bu durumda bu kapağı atmalı mıyız? Elbette atıp atmamak size kalmış. Yalnız daha önceki videomda kapak siparişi ettiğimizde size göstermiştim. Stanley bu yeni kapakları gönderirken sizden bir taahhüt alıyor. Yani yeni kapak geldiğinde eski kapağı imha etmenizi istiyor. Size yeni kapağı teslim ettikten sonra başınıza gelebilecek herhangi bir patlama, herhangi bir sıkıntıdan muaf olmak istiyor ve bu nedenle de sizden formu doldururken bu onayı istiyor. Açıkçası ben bu kapağımı atmayacağım. Yani kullanabildiğim yere kadar götürmeyi düşünüyorum. Bu kapağı da yedek olarak tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Alta yorumlarınızı yazarsanız fikir alışverişi yapmış oluruz. Ayrıca ben Stanley'nin bu kapakları değiştirmenin arkasında sadece patlama sorununun olduğunu düşünmüyorum. Neden diye soracak olursanız Adventure Switchback ve Trigger Action modelinin kapakları iki kademeli. Bu şekilde açılan kapaklar. Bu kapaklar bir süre sonra Açılıp kapanma mekanizmaları çaydan kahveden buraları tortu tutuyor ve kolay kolay kapanıp açılabilir özelliklerini yitiriyorlar. Bu da kullanıcılar arasında belki bir rahatsızlık olmuş olabilir. Stanley tamamen bu sebepten dolayı da bu iki kademeli kapaktan vazgeçip aynen burada bize gönderdiği gibi herhangi bir sorun teşkil etmeyen tek kademeli kapakları geçmiş olabilir. Gördüğünüz gibi bana iki tane kapak gönderilmiş. Sebebini anlamadım. Çünkü iki kapak da birbirinden farklı boyutta. Birisi küçük olan model için üretilmiş bir kapak. Büyük olan ise benim termosuma uyumlu olan model. Ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Şimdi benim termosumun altındaki barkod numarası silinmişti. Ben unknown olarak, yani bilinmeyen ürün kodu olarak formu doldurmuştum. Sanırım bu sebepten dolayı küçük ya da büyük olduğuna fotoğraftan karar veremediler ve hem küçük modelin hem de büyük modelin kapağını bana yolladılar ya da ben böyle düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Halen garanti kapsamında yeni kapağını Stanley'den talep etmeyenleriniz varsa yukarıya videoyu bırakacağım. Ayrıca kanalımda da bu videoya erişebilirsiniz. Formunuzu doldurun ve Stanley'den yeni kapaklarınızı talep etmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca yorumlarda bekliyorum. Kulplu eski kapağı mı daha çok beğendiniz, yoksa bu yeni gelen düz Aerolite'ın kapaklarını mı beğendiniz? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar merakla. Beğenmeyi, paylaşmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.